Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sesli açtım kanalı. Çünkü nişandayız.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gecemdesin, söylenmesin. Sen hep... Ay arkadaşlarım ne güzel olmuşlar ya. Şerefsiz arkadaşlarım ne kadar güzel olmuş.
Hadi Ayşe sen de kalk dansa. Niye dansa kalkmıyorsun bir daha söyle.
Ağırlığıma yakışmıyor bu dans. Kürt halayı oynayan bir insanım ben yani. Öyle dans.
Oyna.
Evet Sadıç Bey.
Ulan Nisa, vlogumda da hiç anlamıyorsun ya. Ne? Rockabye. Rockabye. Sana mı el salladı? Teyze kim ya? Hangi teyze aşkım?
Gel aşkım gel.
Ya bir oturur musun?
Ay.
Nisa'yı göremiyorum.
Vlog çekiyor vlog.
Ne yapıyorsun?
Nişanlı Günlük
Vlog çekiyorum. Merhabalar deyin.
Merhaba.
O kadar yoğun ki ancak.
Arkadaş beni takipten çıkarmış ama.
Hayır kanka, Mersin'e de gideceğim. Onu da atacağım.
Abi Mersin'den bu vlogu birleştirmesen sevinirim yani.
Al.
Niye?
Benim vlogum ayrı.
Hayır Mersin'de değil.
Ben cevap vermemişim.
Evet çıkarttı ben o zaman bir şey diyemeyeceğim.
Evet.
Bak haklıyım yani.
Ama saat onda yatağa gidebilen bir insan on birde.
O kadar story atıyorum, konuşuyorum, konuşuyorum.
Ben o storyleri böyle geçiyorum. Herkes öyle yapıyor.
Geçmeyeceksin.
Öyle geçiyorum.
Ben geçmiyorum.
Ama benim vaktim yok. Ben bekar değilim.
Neyse ikinci şansı verebilirim sana. Artık story'imi dikkatli dinlersin.
O Ezgi'ninkini
Ne merhaba yavrum. Ha?
Şimdi Ezgi'ninkini cinsiyetini cinsiyetini bilmiyorlar ya.
Gel kameraya. Acımdan öldüm, ikramlık dağıtmıyorlar.
Çok bize versin.
Nisa bunu izlersen.
Biz onu açıklayalım. İşte açıklayacağım zaman öyle yapalım.
Bu arada ikramlık dağıtırlarsa bunu siliyorum.
Mantıklı değil mi?
Koyacağım. Arkadaşlar bu bir özür videosudur. Ama çok açım. Açlığıma yenik düştüm.
Bir şey
Ya.
Evet şimdi herkese ayrı ayrı. Haydi bakalım. Vay şah. Yeter o.
Annem var. Oyna.
Teyze oyna.
İnşallah. Hey, çek.
Arkadaşlar yeni gelin olduğu çok belli oluyor mu?
Ela, çek.
Ben de geliyorum. Horon yok, çok mutsuzum şu an.
Ay başım dönüyor, açım.
Düşüncelerini söyle.
Benim de başım dönüyor ya.
Ben bu arada açım ha, hiçbir şey yemem.
Şey dedim abi bize atar mısın videoyu, bizde yok da.
Kamera mı?
Eve gidince Ferho'nun hesabına bakacağız bize atmış mı diye.
Evet çok merak ediyorum.
Bakalım ünlü olacağız mı?
Dans
Baby ile halay çekiyoruz falan.
Baby, baby, baby.
O şapka takıp geleceksiniz.
Neye? Kınanı mı?
Aşkım yap da geliriz.
Ela, Ela'nın kınasında hiç elbise olmama gerek yok.
Ela H ile bir olacak. Baby ile bir halay çeker misin?
Evde olanları giyip şapka taksam yeter.
Baby ile. Baby.
Nasıl hala çekiyor ki? O horon.
<laughs> Ela sen oyna baby ile.
Allah Allah evlendi, evlendiler.
Sen yap.
Allah. <laughs> Baby'ler halay.
Senin kınanda baby ile halay çekelim. Çok mantıklı. Sakın unutturma bunu, tamam mı?
Sen kınada Hailey Bieber olarak.
Ben özel remixleyeceğim onu.
<laughs>
Kınadaki konseptim Hailey Bieber.
Ee, nişan bitti. Bizim için bitti.
Başımız çatlıyor. Arbeles.
Herkes için de bitti nişan.
Arbeles.
Arveles. Ay açım ya, hamburger.
Gideceğiz inşallah. Hadi gidelim yiyelim. Ben biraz korktum şimdi Batuhan abi sen bütün yemekleri niye istiyorsun?
Burger burger. Ben Türk miyim?
Burger ya da şey.
Merhaba. Ye Kürküm ye.
Ay şey... E...
Kürt mantolu Madonna. İşte ye Kürküm ye.
Hadi.
Lan hadi öne geç. Hem Kürdüm hem Kürt.
Ne diyorsun? Çek. Arkadaşlar yemek yiyoruz çok şükür. <laughs>
Ee, bir basın açıklaması yapabilir miyim? Ee, ikramlıklar için söylediklerimi gerçekten çok geri alıyorum.
Aa evet.
Şu anda sulu yemeğim bile var.
Evet.
Arkadaşlar. Hayır be. Şu an bitti. Beni bir beni ben bugün boydan çekilmedim.
Aa.
Nişan vlogu son bitti artık. E, bu da bir anı kalsın diye buraya atacağım. Çünkü kızlara video çekeyim. Videoların hepsini atamam. Bir ton video çektiler bana. Hepinize görüşürüz.
Hadi bay arkadaşlar, bay.
Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayınız.
Ya.
Bu kadar.